Bugün sana öyle bir sistemden bahsedeceğim ki, bunu anladığında neden bazı insanların sürekli zenginleştiğini, bazılarınınsa ne kadar çalışırsa çalışsın bir türlü toparlanamadığını anlayacaksın. Bu sistemin merkezinde bankalar var. Ama bankaların gerçekte ne yaptığını çok az insan biliyor. Şimdi baştan alalım. Bankalar, devletin bastığı parayı alır, bunu sisteme borç olarak dağıtır. Yani para aslında bir borçtur. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana dünyadaki tüm büyük ekonomilerde dolar, euro, yen, hatta T L artık altın karşılığı değil, borç karşılığı para basılıyor. Yani para sadece bir kağıt değil, birinin borcu. Peki kim bu borcu alabiliyor? Zenginler. Çünkü bankalar parayı doğrudan onlara verir. Neden? Çünkü onların teminatı var, geçmişi var, finansal bilgisi var. Ve daha önemlisi, onlar bu borcu gelir getiren varlıklar almak için kullanır. Mesela, bir iş insanı gider, yüz milyon T L kredi çeker, o parayla gelir getiren binalar, arsa, fabrika ya da ticari sistemler alır. Kredi faizi düşükse o borç bile onun için bir kazanç aracıdır. Çünkü o borç gelir üreten varlığa dönüşür. Ama aynı banka maaşlı bir çalışana elli bin T L kredi kartı limiti verir. Uçuş miri kazanın, taksit yapın der. Çünkü sistem orta sınıfa sadece tüketim borcu verir. Yani gelir kazandıran değil, gelir götüren borç. İşte bu yüzden zenginler borçla zenginleşirken, orta sınıf borçla fakirleşir. iki bin sekizde dünyada büyük bir kriz oldu. Faizler düşürüldü, paralar piyasaya saçıldı. Zenginler hemen harekete geçti, ucuzlayan gayrimenkulleri, şirketleri topladılar. Orta sınıfsa işini kaybetti, evini kaybetti, birikimini kaybetti. Aynı şey Türkiye'de de yıllardır yaşanıyor. Faiz inince parası olanlar yatırım yapıyor, parası olmayanlarsa ancak kredi kartı borcunu ödeyip ay sonunu getiriyor. Yani fırsat yine yukarıya akıyor. Peki devlet ne yapıyor? Devlet, harcamalarını karşılamak için tahvil çıkarıyor. Bu tahvili Merkez Bankası alıyor, karşılığında yeni para basılıyor. Bu para yine bankalara gidiyor, bankalar da bu parayı büyük oyunculara, yani zenginlere kredi olarak veriyor. Ve sonra bir süre sonra bu döngüde oluşan borç yükünü kim ödüyor?
Tahmin et. Vergi veren, maaşlı çalışan, küçük esnaf. Yani orta sınıf. Bu yüzden diyorum ki, bu sistem, zenginleri daha zengin, fakirleri daha borçlu yapmak için tasarlanmış gibi çalışıyor. Ama burada umutsuzluğa kapılmak yerine şunu anlamak gerekiyor. Zenginler sistemi hileyle değil, bilgiyle kullanıyor. Onlar borçtan kaçmıyor. Borcu stratejik olarak yönetiyor. Borçla gelir üretiyor. Bu yüzden asıl mesele borçtan kurtulmak değil, borcu doğru kullanmayı öğrenmek. Eğer sen de finansal eğitimi ciddiye alırsan, küçük adımlarla kendi sistemini kurabilirsin. Bir yan gelir oluşturmak, küçük bir yatırım yapmak ya da sadece gelir ve giderlerini bilinçli yönetmek bile seni bu çemberin dışına çıkarır. Para artık bilgiye akıyor. Bilgiye sahip olan kazanıyor. Bu dünyada artık çok çalışan değil, sistemi anlayan kazanıyor.